Şapkalı Fevzi dayımızı bir daha bir dinleyelim bence.
Bir daha bir dinleyelim ya. Dinleyelim. O kadar yol geldi.
Almanya'dan Türkiye'ye, Türkiye'den memlekete olan hasret giderdi ve Türkiye'nin yine güzel televizyonu Kanal S. Hadi bakalım bir kucak açalım ona. Buyursunlar.
Alkışlarla geliyor.
Alkışlar.
Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ne köşküm sarayım, ne servetim var, ne malım, ne mülküm, ne şöhretim var. Sana bir saltanat vaat edemem ki, yalnız seni seven temiz bir kalbim var. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Yalanla kuramam aşkın temelini, Allah'tan korkarım, aldatamam seni. Yeminler uydurup çalamam kalbini, aşkın öldürse de mahvetse de beni. Ben buyum seversen canım sana feda, ben buyum sevmezsen bana da elveda. Razıyım bir ömür böyle geçip gitsin, zaten gülmek yasak bana bu dünyada. Zaten gülmek yasak bana bu dünyada. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim.
Ne köşküm sarayım, ne servetim var, ne malım, ne mülküm, ne şöhretim var. Sana bir saltanat vaat edemem ki, yalnız seni seven temiz bir kalbim var. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Yalanla kuramam aşkın temelini, Allah'tan korkarım, aldatamam seni. Yeminler uydurup çalamam kalbini, aşkın öldürse de mahvetse de beni. Ben buyum seversen canım sana feda, ben buyum sevmesen bana da elveda. Razıyım bir ömür böyle geçip gitsin, zaten gülmek yasak bana bu dünyada. Zaten gülmek yasak bana bu dünyada. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim. Ben buyum, ben buyum, ben buyum sevgilim.
Evet.
Teşekkürler, saygılar, saygılar.
Teşekkür ediyoruz Fevzi dayı.
Birkaç yere bir selam gönderebilir miyim?
Tabii mikrofonda ses var mı bu arada Mustafa'cığım?
Evet, ses var mı? Var, ses var.
Varmış, tamam.
Evet, şu anda bizi Münih'ten
O zaman buradan seslen. Buradan seslen.
izleyen asker kardeşim, Bafralı hemşerim İbrahim Yılmaz 3-4 tane video atmış, resim yapmış. Çok teşekkür ediyorum. Bütün Bafra halkına, Samsun halkına, bizi dünyada kimler izliyorsa buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, iyi geceler. Size teşekkür ederim ve Kanal S'nin A'dan Z'ye kadar bütün mensuplarına, bizlere yardımcı olanlara hepsine de saygılarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi bildiriyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hüseyin Bey ise <laughs> Çarşamba'nın imparatoru. Yıllardır tanırım, profesyonel bir sanatçı. Yani 40 şarkı beyninde bir anda hepsi okuyabilir. 12 kıta şiiri de okudu bir defa. Öyle değil mi?
Doğru.
12 kıta şiiri kafada tutarak okudu.
Evet, evet, evet.
Hayret ettim yani.
Evet.
Fazla fazla.
Çok teşekkür ederim. Fevzi dayı, seni şöyle bir kısa anlatmak istiyorum.
Evet. Anlat.
Şimdi bu okuduğun eser Hakkı Bulut'un eseri. Ne kadar güzel bir eser.
Evet, mikrofonu sen de anlat.
Şimdi belki izleyicilerimiz şunu söyleyebilirler.
Evet.
Ya bu Fevzi dayı bu zamana kadar sanat yaptı, biz niye tanımadık? Fevzi dayım Avrupa'daydı.
Evet, ben
Fevzi dayı bunu fobi olarak yapıyor.
o zaman kısaca tabii şovmen olarak yapıyorum.
Şovmen olarak yapıyor değil mi?
Aslında ben hobi olarak yapıyorum. Yalnız yavaş yavaş profesyonele doğru gidiyoruz yani. <laughs> Çalıştığım stüdyolar var, yeni şarkılar geliyor, altyapılar yapıldı. Yakında yine patlama yapacak. Güzel bir kanalda Dayı Show. Dayı Show ben yaşadığım müddetçe en güzel kanallarda donanımlı, kaliteli bir şekilde sizlere sunmaya çalışacağım. Yani kendimi tanıtmak istersem ben 1956 Bafra doğumluyum. 16 yaşında Almanya'ya aile birleşiminde babamın vesilesiyle gittim. Orada bir fabrikada, süt ürünleri fabrikası, 700 işçi çalışan fabrikada 17 yaşında işbaşı yaptım. Şunu da diyebilirim. 30 yaşında fabrikanın 4. koltuğuna oturdum. Neden? Çalışkan ve dürüst oluşumdan dolayı. Ne diyeyim? Fabrikanın sahibi var Hofmeister. Ondan sonra müdürü var Adolf Birger. Alfred Birger kısım şefi. Ondan sonra Fevzi Dayı gelirdi. Çoklarına da ekmek elimden geldiği kadar verdim.
Yüreğine sağlık.
Evet, sağ olun.
<clears throat> Tebrik ediyoruz.
Fazla konuşmayalım. Ümit Bey uzun zaman tanırım.
Evet.
Çok güzel şarkılar.
Teşekkürler.
Zaten ilk albümünde yıllarca Almanya'da çaldım ben arabada single.
Teşekkürler. <laughs> Evet, sağ ol. Sağ ol.
Hadi saygılar sevgiler.
Saygı bizden.
Teşekkür ediyoruz.
Yani kaçırma.
Çok sağ ol. Teşekkürler. Evet.